Huzur Hakkı muhasebe kaydı nasıl olmalıdır diye bir paylaşımda bulunmuştum sizlerle bugün. Ve gün içerisinde bununla ilgili kısa bir video da paylaşacağımı söylemiştim. Şimdi o videoya geçiyoruz. Huzur Hakkı muhasebe kaydı nasıl olmalıdır? Tabii ki genel muhasebe anlamında bunun yevmiye kaydının nasıl olacağını atmış olduğumuz görselde gördünüz. Biz daha çok Luca Mali Müşavir programımızda huzur hakkı ile ilgili iş ve işlemler, huzur hakkı ile ilgili bordro parametreleri vesaire. Bunlar üzerinde duracağım şimdi kısa bir şekilde. Dikkatle takip ediyoruz değerli arkadaşlarım. Özlem Atasoy diye bir personel kaydı yapmışız. Yönetim kurulu üyesi, şirketin yönetim kurulunda ve bununla ilgili kayıtları yapmışız zaten. Burada biz gözden geçireceğiz. Bu yönetim kurulu üyesine huzur hakkı ödenecek. O zaman yapmamız gereken işlemleri sırasıyla bir gösterelim sizlere. Şimdi huzur hakkında SSK ve işsizlik kaldırılıyor biliyorsunuz. Gelir vergisi ve damga vergisine tabi sadece. Bunları kaldırdıktan sonra yapacağımız bir diğer işlem şu diğer bilgiler kısmından efendim huzur hakkı ödemeli diye bir seçenek var. Onu seçmemiz gerekiyor. Ondan sonra buraya tamam diyeceğiz ama bundan önce asgari ücret için vergi istisnası uygulansın mı uygulanmasın mı o seçimimizi de yapmamız gerekiyor değerli arkadaşlarım. Şimdi kaydet diyoruz buradan. Bununla ilgili olarak bordro, yani huzur hakkı bordrosu düzenleyelim. Normalde biz tamamını bordronun içerisinde huzur hakkı bordroya normal işte ücrete eklenerek gösterilir ama ben farkı fark edesiniz diye sadece huzur hakkı ile ilgili hesaplama yaptıracağım. Hemen şuradan Temmuz bordrosu diyorum. Burada huzur hakkı 20.000 lira nereden gelmiş? Şuradan gelmiş. Bunu normalde biz elle de girebiliriz buraya. 20.000, 30.000 vesaire girebiliriz. Bunun geldiği yeri de gösterelim. Personel bilgileri kısmını tıklayalım. Şu diğer kısmında efendim ek kazanç işlemleri bölümüne girmişiz daha öncesinden. Bu 20.000 lirayı buradan alıyor. Yani siz de buradan girebilirsiniz. Girmişsiniz zaten. Bordro'da tekrardan onu girmenize gerek kalmayacak. Efendim bordro içerisinde zaten gözükecek o 20.000 lira. Temmuz ayı bordrosuna geldik. Burada bu 20.000 lira geliyor. Oradan çekip alıyor. Yoksa siz de girebilirsiniz. Ben günleri falan çalışılan gün sayısını falan siliyorum. Şimdi hesapla diyeceğim.
Dikkat ederseniz 21.590.24 size atmış olduğum görseldeki yevmiye kaydı parametreleriyle aynı bunlar. Şimdi bunu hesaplattıktan sonra ne yapıyoruz? Bunun muhasebe kaydını yaptıracağız. Onu göstereceğim. Muhasebe personel entegrasyonu, entegrasyon fiş girişi. Buradan yönetim bölümünde çalışanları seçiyorum. Temmuz ayı efendim fiş oluştur dediğimde burada bir adet fiş oluştu. Gördüğünüz gibi muhasebe kaydımız da buraya geldi. Size atmış olduğum yevmiye kaydının aynısı burada gördüğünüz gibi. Hepsi bu kadar değerli arkadaşlarım. Sizlere faydalı olması dileğiyle. Bu arada işletme sahibi arkadaşlara da diyelim ki huzur hakkı ödeyin. Ödeyin ki millet Ferdi Tayfur açıp huzurum kalmadı şu fani dünyada şarkılarını dinlemesin diyelim değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın.